بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين حججال öğretmenler nesil yetiştirmenin bir ucundan tutmakla görevlendirilmiş hepimiz. Bir anlamda anneler ve babalar, çünkü onlar da nesil yetiştiriyorlar, asıl öğretmen annedir zaten. Hepimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin siretini, hayatını okurken kendimize çok önemli notlar çıkarabiliriz. Evet, bu şurada yapıldı, şu kadar şehit oldu, Halid şuraya geldi. Bu bilgiler, bilgisayarın da, kitapların da önümüze koyacağı şeyler. Ama bizim çıkarmamız gereken ve bizde etkili olmasını istediğimiz özü var bu Siret-i Nebi'nin. Bu Siret-i Nebi'yi okumuş isek, özümsememiz gerekir. Özümsedi isek şu noktaları karşımıza çıkaracağız o zaman. Bir, sıkıldı, bunaldı çocuğundan, talebesinden, vesairesinden, işçisinden. En yakınlarından dert gördü, baskı gördü. Ummadıkları onu arkasından vurdu gerekli yardımı yapabilecekleri halde en yakınları ona yardım etmediler. Onu darda bıraktılar. Bunları gören bir Müslüman gerçekten siyer okumuş ise gelir geçer dertler olarak görür bunları. Teselli bulur. Neyle teselli bulur? Çünkü bilir ki onun peygamberi yüzde yüz bir puan bile düşük değil. Şirkle, zulümle, kavgayla, vurgunla, katliamla dolu bir dünyada peygamber oldu. Yüzde yüz böyle ama. Kendi doğurduğu çocuğu kürekle toprağa kazıp canlı canlı toprağa koyan insanların olduğu bir dünyaya geldi. Ama onun peygamber oluşunun aleyhissalatu vesselam yüz senesi geçmeden insanlık ne hale geldi? O güzel sonuçların çoğunu kendisi göremedi ama ona iman edenler onun davasını ve dinini yaymaya çalışanlar o sonuçları hep gördüler. Siyer okumak sadece Vay be, neler yapmışlar. O an şu Ebu Cehil'i boğmak lazımmış demek değildir. Peygamberimin hayatını okuyorum. Namazını, namazım edindiysem, ibadet olarak algıladıysam, onun hayatından da, çilesinden de, mutluluğundan da, evliliğinden de, kendime pay biçmem gerek. Evet o 25 yaşında evlendi diye benim de 25 yaşında evlenmem gerekmiyor. Ama yapabileceğim çok şey olduğuna çok güzel teselliler çıkaracağıma iman etmem gerekiyor. Bu birinci nokta. İkinci nokta her siret okuyan bilir ki Mekke dönemi ve Medine dönemi farklı dönemler. Aynı peygamber, aynı din, Toplumlar üç aşağı beş yukarı aynı. Ama Mekke'deki güttüğü idari politikalar Medine'dekinden farklı. Mekke'yi bir planlama ve hazırlık dönemi olarak geçirmiş. Medine'yi pratik dönemi olarak geçirmiş. Kıyamete kadar da bütün Müslümanlar aile eğitiminde, nesil yetiştirmede belli bir dönemin planlama, yetiştirme, hazırlama olabileceğini Medine dönemi gibi semere göreceğimiz, meyvesini toplayacağımız dönem olacağını bilecek. Bunu da siretten çıkaracağız. Eğer Siret-i Nebi'den bunu çıkaramıyorsak, biz hikaye okuyoruz. Siret-i Nebi okumuyoruz demektir. Özellikle hocalar, özellikle bir insan yetiştirme görevi ile kendisini görevli gören herkes için geçerli. Bir başka önemli husus, üçüncü nokta diyelim buna. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'sini, Medine'sini okudup, öğrenip, incelediğimizde göreceğiz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karma iş yapmamış hiç. İşinde hep öncelikliler var. Önemliler var. Rahata bakılarak yapılacak olanlar var. Akideyi ve tevhidi Hiçbir zaman ikinci konu yapmamış. Haramlardan kaçınmayı, haramsız bir toplum kurup haramsız bir toplumda yaşamayı hiçbir zaman ikinci konu haline getirmemiş. Dolayısıyla kıyamete kadar hiçbir zaman Müslümanlar akideden, tevhidden, haramsız bir toplumda yaşamaktan daha önemli bir iş yapamazlar. Hiçbir zaman sakallı olmayı tevhidin önüne geçiremezler. Hatta ve hatta ve hatta hiçbir zaman namazı tevhidin önüne geçiremezler. Tevhidden sonra gelecek namaz, oruç, hac. Bunu Siret-i Nebi'den çok net bir şekilde zaten öğrenmiş olacağız. Bir dördüncü husus da onun bütün sireti yani 63 yıllık hayatı öğrenildiğinde bir Müslüman da, bir hoca da, bir annede, bir babada olmazsa olmaz karakterler. Müslüman için tabii konuşuyoruz. Bunlar olmazsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olmanın lezzetini göremezsin denecek şeyler var. İlim, planlı iş yapma, kademelendirme 4 yaşında bir şey anlatılır, 6 yaşında başka bir şey anlatılır. Önce abdest anlatılır mı? Hayır, önce taharet. Önce namaz mı? Hayır, önce abdest. Önce namaz mı? Kur'an okumak mı? Önce iman. Sonra namaz, sonra Kur'an. Olmadı. Ayrıntıya gireceğiz. İman edecek, namaz kadar Kur'an okuyacak ya yani namazda okuyacak kadar. Sonra namaz, sonra Kur'an'ın geri kalan kısmı bir kademelendirme olacak. Her şey hikmete binaen yapılacak. Ne demek hikmetli bir iş yapmak? Şu anda bunu nasıl yaparsam iyi olur? Gelecekte hangi sonuç daha iyi gelir? Hangisiyle gelir? Hikmetli iş yapacak. Söz hep tatlı söz olacak. Sabır olacak ve yumuşaklık esas olacak. Dünyaya tenezzülsüzlük, zühd olacak ve cesur olacaksın. Bunlar varsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 23 senesinin özeti sana yüklenmiş demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.